Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Driving Empire oynuyoruz. Şimdi bakın, bu araba benim bu arada, biliyor musunuz? Bu araba benim. Ben buraya koydum. Bak hiç var ya ama hiç fark edilmiyor yani. Bak şöyle düz bir baksan yok yani. Şimdi ben bir tane şu arabayı alacağım. Tamam mı? Bir bakalım hemen ne kadar ediyor. Şimdi şuraya koydum, bir dakika, siz göremiyorsunuz tabii. Ne kadar istiyor? 104 eksi, dur. Bekle, şuradan çıkalım. Bekleyin arkadaşlar. Şuradan şu arabadan bir çıkalım. Heh, şimdi ne istiyordu? Nerede o araba? Bakın alacağımız araba bu. 172.000. Gel abi. Siz tabii görmüyorsunuz. 104 artı 80. Aa, dur dur, bekle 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 bekle. Yanlış yaptık, yanlış yaptık, yanlış yaptık. Hayır. Oğlum C. Heh, tamam. 104.000. 104 diyoruz. 104. Heh, 104.000 artı 86.703 eşittir 190 alıyoruz. Alabiliyoruz. Onun üstünde alabiliyoruz bu arada. 190. 190, 190, 190. 190, 190. Bakın şu 191 istiyor. 191. Oğlum şu tatlılığa bak. Ben 191. Bir dakika. 190 birazcık daha bekleyelim. Böyle 100 bin yok be. 90 bin olsun bu şey. Yeni aldığım araba bu. O arabayı bulacağım. O arabayı alacağım. Şöyle bakın. Böyle bakın. Ne biçim bak. Paraya bak. Paraya. Paralar bizde. Şöhret bizde. Sizde ne var? Şöyle. 87 bin. 90 bin yapalım. Bu arada 104'e 90 ekle. Bekle. 104'e 90 eklersek ne oluyor? 194 bin ediyor. Ve daha da ilerisi. Wow! Big break.
Şu şimdi bakalım. İnşallah oğlum, inşallah dur. Yes! Yes! Tam yetiyor. Tam yetiyor. Oh, tam yetiyor. Yes. Yes, alacağımız araba bu. Tam yetiyor. Tam. Tam. Yes. Kırmızı olsun. Rims bu neymiş? Ha, bu şey. Şu olsun. Purchase. Yes. Yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun. Yeni arabamızın ismi şu şeyde yazacak şimdi. Yeni arabamızın ismi 2021 model Principe Futuro Turbo Turismo. Galiba bu İtalya'da yapılmış. Aynen, bu İtalya'da yapılmış olmalı. Ve üf. Abi bu bence Tesla. Tesla. Oğlum Tesla'ya çok benziyor ama. Yani kasası, ön şeyi falan Tesla'ya çok benziyor. What? Are you kidding me? Are you kidding me? Oğlum bu çok az basıyor. Oğlum eski araba 300 basıyordu. Kaça satıyor? Kaça satıyor? 191 bin. Tamam. Geri o arabayı alacağım. Oğlum 250 basıyor. 250. 250 çok kötü. Benim eski araba daha iyi basıyor. 300 basıyordu. Geçtik. Ha, geçmemişiz. Yani bu uzun yarışlarda kaybederiz çünkü. Bak dur bekle. Bak uzun yarışlarda kaybederiz diye ben bunu yapıyorum. Eski araba nerede? Şu değil mi? Heh, bu. 300 top speed 320. Bunda 259. Çok baya baya az. Yani alırken şeyine dikkat edeceksin. Mesela şu arabaya bakıyorum. Mesela 326. Yani ben şimdi şöyle acaba alabiliyor muyum? Dur. Alırım yoksa. 190 bin 192 bin 596 istiyor. Hadi yetsin yetsin yetsin.
Oğlum yeter. Aynen yetti. Tamam. Tamam. Yeni araba alıyoruz. <laughs> Yeni araba aldıktan sonra pişman. Yes! Tamam. Tamam arkadaşlar, alabiliyoruz. Hadi. Alacağız ve bir tane yarış yapacağız ve daha iki tane yarış yapacağız ve bitireceğim videoyu. Nerede nerede? Bu. Çok güzel lan. Çok güzel. 3.1 second'da 3 saniye 1 3 saniye 1 milisaniyede şey çıkıyormuş 100'e. Sıfırdan 100'e. Ama ben şu arabayı çok seviyorum ya. Ama o da 1 milyar var. Yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun. Oha, bayağı hızlı çıktı yani. Şimdi Cricket Race. Cricket Race. Neredesin Race? Kirkut. Mi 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 mi. Şuraya yazacağım. Bekle. Bu Race me. Ah, burada biri buldum. Biri buldum. Biri buldum. Gel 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 gel. Gel Bacon gel. Gel. Onlar yenemezsek. Yenemezsek çok kötü olur. Aa, başka kişiler de var. Oğlum yenemezsek vallahi diyorum çok kötü olur ya. Arkadaşlar bana şans dileyin. Bu arada yani böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Yarın da bir anne video gelecek. Bir tane what the... Hey what? İki kişi oğlum bunlar. Oğlum bunlar iki kişi. Aman neyse. Bir, iki. Oha, motorcu. Life goes on and on 'cause you do it again and you fucking. Oha. Adamdan daha yani adam 8.9'muş oğlum. Bileyim. Bakın nasıl geliyor. Çok güzel çarptım. Var ya öyle bir çarptım ki böyle hop diye çarptım. Neymiş? Fotoğraf galiba bu. Biz bunu ne yapacağız? Hayır. Ben bu oyunu seviyorum. Driving Empire. Sizin için 3 tane daha yapacağız. 2 tane, ikinci oldu bu. 3 tane yani 5 tane daha sonra bitireceğiz. Şöyle geçebilir miyim acaba şöyle bakarak? Oğlum ada. Hayır!
Seni ben ananı. Oha! Hareketlere bak. 9.1. Burada da geçemem. Burada da geçemem. Oğlum adam bastı gidiyor ya. Ben bu adamla savaşmam. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim hocam. Hocam ben geldim. Gaming Monster. <laughs> Hadi bununla ben. Hayır, hadi, hadi. Bununla ben. Monster. Yes! Yes! Ne oldu canım? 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 Ben bunu belki yenerim. Yenemezsek bu arada çok kötü olur. Hayır, hayır, hayır. Bu adamlar çok güçlü. Adam çok 8.13 saniyede bitirdi. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Kanalım ve bay bay. Kanalıma abone olmayı unutursanız sizi Backrooms'a yollarım. <laughs> Bizim okulda bu arada Backrooms var. Abone olun yoksa Backrooms'a yollarım sizi.